Hazır. Atlar yerlerini aldı. Start verildi ve son koşu başladı. 1 numaralı Gedönse çıkış yaptı. Öne geçti. Farkı da 1,5 boy yapıyor. İkinciliğe ise 11 numaralı Mrs. Polyfax girdi. Üçüncülüğe giren safkan 12 numaralı Rose of Ampak üçüncülüğe giriyor. Hemen dışında 7 numaralı Prince Hamlet'ta dördüncülüğe girdi. Yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda 10 numaralı Miravel. Miravel'ın hemen sağrısında 2 numaralı Night Dreamer. 1,5 boy kadar geride Kır Safkan 3 numaralı Graf Manıma sırasıyla yarışta son 1200 yaklaşılıyor. Liderliği koruyan isim 1 numaralı Gedöns önde. Fark 1,5 boy kadar takipte. 11 numaralı Miss Polyfax var. Onun yarım boy kadar gerisinde. İç kulvarda 12 numaralı Rose of Ampak. 1,5 boy kadar geride ise 7 numaralı Prince Hamlet yerini koruyor. Onun da 1 boy kadar peşinde 10 numaralı Miravel. 1 boy kadar geride 2 numaralı Night Dreamer. Bunun da 1,5 boy kadar peşinde ise 3 numaralı Graf Manama sırasıyla son 1000 metreye girildi. 1 numaralı Gedöns yarıştaki tempoyu ayarlayan isim. Önde fark 1,5 boy kadar takipte. 12 numaralı Rose of Ampak ikinciliğe kadar girdi. Rose of Ampak onun bir boy kadar gerisinde kaldı. 11 numaralı Miss Polyfax tekrar geliyor. Dışlarından ise 7 numaralı Prince Hamlet'ta öne yaklaşıyor ve üçüncülüğe kadar giriyor. Bir boy kadar geride ise 2 numaralı Night Dreamer var. Onun da 1,5 boy kadar gerisinde 10 numaralı Miravel. Miravel'ın da bir boy kadar gerisinde ise 3 numaralı Graf Manama sırasıyla son viraj şimdi dönülüyor. Son düzlüğe çıkılıyor. Liderliği koruyan safkan yine 1 numaralı Gedöns önde farkta 4 boy kadar, 4 boy kadar geriye ikinciliğe iç kulvarda 10 numaralı Miravel girme çabasında. Dış kulvarda ise 11 numaralı Miss Polyfax var. Daha geriden ise orta kulvardan ise hamle yapan safkanlarda 12 numaralı Rose of Ampak ve dışarıdan ise Kır Safkan 3 numaralı Graf Manama'nın çabası var. 1 numaralı Gedöns de lider, son yüze girildi. Fark şimdi 2,5 boy kadar ve 1 numaralı Gedöns kazandı. Son koşunun galibi 1 numaralı Gedöns oldu.